İşe girdiğim zaman ailemle diyaloglarım çok iyiydi. İşi bıraktığım zaman, işten çıktığım zaman ailemle diyaloglarım da bozuluyordu. Çünkü hep bir şekilde çalışmam gerekiyor. Çalışırken iyiydi, çalışmazken durgun ve sakin <laughs> olduğumuz için göze batıyorduk. Evde, dışarıda, akrabalar arasında. Zaten işsiz kaldım mı herkes sormaya başlıyor. İş buldun mu oğlum? İş buldun mu Harun? İş buldun mu? Ne oldu? İş, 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 iş. Yok. Bulamadık. Bulsaydık zaten söylerdik. Bulamadık. Kiloluyken de öyleydi. Zayıflamayacağım mı? Zayıflasana, zayıflama, bilmem ne, şudur, budur. Hep sürekli bir eleştiri bir şey var. Buna niye yükseliyorum söylüyorum? Çünkü maalesef böyle oldu. Biri ama hani tutup da oğlum şunu şöyle yap, şöyle yapalım, şöyle olur, bilmem ne, bir destek. Maddi değil ya, iki güzel söz, iki başımızı okşasın, bir şey desin yani, bir olabilir. Olmadı.
Harun abi yaşadıklarını çok güzel ifade etmiş. Harun abinin deneyimleri literatürümüzde sosyal baskı ve sosyal destek olarak geçer. Sosyal baskı seni normalde kolayca yapabileceğin işleri yapamaz hale getirirken, sosyal destek ise normal şartlarda yapamayacağın işleri yapılabilir kılar. Bu kavramlardan neden bu kadar etkilendiğimizi fark etmek için açıklamayı oku. Unutma, farkındalık gelişimin ilk adımıdır. Fark et, hayatın değişsin.